Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde bir askerin şehit düştüğünü açıkladı. Şehit Serkan Taşçı'nın arkadaşına attığı mesaj yürek burktu. Milli Savunma Bakanlığı Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde uzman çavuş Serkan Taşçı'nın şehit düştüğünü açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Pençe Kilit Operasyonu bölgesinde kahraman silahlı arkadaşımız piyade uzman çavuş Serkan Taşçı arazide kayarak düşmesi sonucu şehit olmuştur. Aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz. Uzman çavuş Serkan Taşçı'nın şehit haberi Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde yaşayan annesi Gülçiçek ile babası Fikret Taşçı'ya ulaştı. Şehidin aile evine Türk bayrağı asıldı. Dört çocuklu bir ailenin en küçük çocuğu olan şehit Serkan Taşçı'nın ailesi acı haberle yıkıldı. Serkan Taşçı'nın şehit olmadan önce arkadaşına gönderdiği mesaj ise yürekleri burktu. Taşçı arkadaşına attığı son mesajında "Abi namazları teyemmüm ile kılıyoruz da üzerimiz çok pisleniyor, sıkıntı olmaz değil mi? İmkanlar kısıtlı çünkü" ifadelerine yer veriyor.